GameTube'den herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin on yedi Gamepad ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Settings'e yönetici olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Bu zaten oyunun kuru olduğu alanda var. Buradan kontrol cihazına geliyoruz. Kontrol cihazını iki yapıyoruz. E bir yaparsanız arkadaşlar, yani aynı anda oynamanız biraz zor oluyor. Çok sıkıntılı. Yani aynı anda oynayamazsınız. Tek bir kol üzerinde oynarsınız. Yani hem klavye hem kol varsa sadece bir üzerinden yönlendirebilirsiniz. Eğer iki seçerseniz hem aynı takımda olabilirsiniz hem de karşılıklı maç yapabilirsiniz. O yüzden burayı iki seçiyoruz. Şimdi R T'ye geliyoruz. Joy, joystick'ten R bir. Pardon. Burayı R iki yapıyoruz. R B'yi R bir. Y'yi üçgen. Yani ara pas ve kaleci açma. X'i şut yani kare. A'yı orta. Pardon. A'yı pas. B'yi de orta yani yuvarlak olan işaretliyoruz. R, bu L T kısmını L T iki yapıyoruz arkadaşlar. L B'yi L B bir. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bunlar zaten hep otomatik olarak gelecektir. Yalnız size şöyle bir bilgi vereyim. Özellikle duran toplarda analogu açın. Analogu açtıktan sonra bu sağ taraftaki yani gamepad'iniz olan kısım topun sağ mı sola mı yukarı mı aşağı mı gideceğini belirler. Eğer bu analogu açmaz iseniz topu sağ sol yani duran topları topa yön vermeniz sıkıntı oluyor. O yüzden onu yapamazsınız. O yüzden duran toplarda analogu açıyoruz. Gamepad'inizdeki bu yuvarlak kısmından topu istediğiniz yöne çevirin. Daha sonrasında ise analogu kapatın, ortayı açın veya şut çekin. Aksi takdirde analogu kapatmazsanız diğer tuşlar aktif olacağı için biraz size sıkıntı yaratabilir. O yüzden duran toplarda analogu açarak bu işlemi gerçekleştirin. Benim size göstereceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese oyunlar.
Yeah.